Allah'ım, tan yeri ağarıncaya kadar kalayım. Hey Allah'ın kulu, sendeki bu üzüntü, bu hal nedir?
Allah'ın kulu adını bağışlar mısın?
Salih.
Ey Salih, sen o tepsileri gördün mü?
Evet gördüm.
O tabaklar hayattakilerin ölülerine hediyeleridir. Onların adına verdikleri sadaka, yaptıkları dua, cuma geceleri onlara gelir. Ben Hicazlı biriyim. Anam hacca gitmek istedi. Beraber yola çıktık. Basra'ya gelince öldüm. Bundan sonra anam evlendi. Kendisinin bir oğlu olduğunu ve öldüğünü kocasına anlatmadı. Dünyaya daldı. Ne bir işaretle ne bir sözle beni andılar. Ölümünden sonra beni hatırlayan kimse olmayınca üzülmek bana haktır.
Annenin evi nerede?
İlerideki camiyi geçince soldaki ev.
Merhaba. Adım Salih. Benim söyleyeceğim söz, sizin söyleyeceğiniz söz hiç kimse tarafından duyulmaması lazım. Ben böyle istiyorum.
Buyurun.
Sana Allah'tan rahmet diliyorum. Çocuğun var mıydı?
Yoktur.
Daha önce bir çocuğun olmuş muydu?
Benim genç bir oğlum vardı, öldü.
Onu rüyamda gördüm. Çok mutsuz ve üzüntülüydü.
Ey Salih, o benim ciğerparemdi, kalbimdi. İçim onun yuvası olmuştu. Göğüslerimden ona süt içirdim. Kucağım onun sığınağıydı. O sevdiğimin gözünün nuru için bunları dağıt. Kalan ömrümde onu duadan unutmayacağım. Onun için sadaka vereceğim.
Allah dualarını kabul etsin.
Sen Hakk'ın Resulü Yüce Muhammed, bizler için şefaat kıl Allah'a. Her ne yapsa günahkardır bu ümmet. Yalvarırım şefaat kıl Allah'a. Yalvarırım şefaat kıl Allah'a. Şefaat.
Ya Resulallah, şefaat ya Habiballah, şefaat ya Nebiyallah.
Ey Salih! Allah bizim için seni mükafatlandırsın. Gönderdiğiniz hediye bana ulaştı.
Siz kabirdekiler Cuma'yı bilir misiniz?
İyi biliriz. Havadaki kuşlar bile onu bilir. Bu faziletli gün için selam, sonsuz selam üstünüze olsun.
Ve aleykümselam.
Mevlam bize cumayı ihsan eyledi. Bugün kullarına sufran eyledi. Nurdan taşlarını giysinler dedi. Yandım yandım kül oldum Allah aşkına. Yandım yandım kül oldum Resul aşkına.